Okey. Um, reptilyanlar ve zaman dilimi videosunu yapıyorum. Şimdi zaman dilimi neden önemli? Çünkü siz bir üst zaman dilimine geçerseniz alttakine göre bayağı avantajlı olursunuz. Alttakinin sizi dövmesi neredeyse imkansız olur. Sizi pataklamak için ya sizin zaman diliminizden gelmesi gerekir ya da sizi kendi zaman diliminizden getirmesi gerekir. Yani ben şimdi zaman galaksisine gidiyorum. Bunlar ağır çekimde hareket ediliyor ki burada bulut da çok önemlidir. Şimdi burada bulutu hafife almak gerekiyor. Burada bulutun bayağı bir önemli olayı var. Zaman ve iç içe geçmiş, hatta bulutun iç içe geçmiş evren modelindeki e, anladınız mı? Orada da çok önemlidir bulut. Çünkü sonrasında bulutta ayrı bir video çatısı altında neden bulutlar oluşturmaya çalıştığımı yaptığımı, neyse. Anladınız mı? Şimdi ben o zaman galaksisine gittim de bunlar bana göre çok yavaş hareket ediyorlardı. <laughs> Biraz da dalga geçtimler yani. Direkt oluyorum, çarpıyorlar. Burada bir şey yok ki. Neye çarptık biz falan yapıyorlar. Ee, anladınız mı? Yani bunların beni dövebilmesi için hani beni yakalayamazlar. Hani tek yakalamak için kolumu tuttular. Ben <laughs> anladın mı? İmkan, neredeyse imkansız gibi bir şey ki e, o şey de yani hani bir güç şeyi de oluyor hani e, kas babında ben üç, bir üstteki zamanda olduğum için kas babında da ekstra bir güç. Hani ben de kozalak olsaydım yine kas babında da ekstra bir güçlü olurdum. Öyle bir şey de var. Ama ben <laughs> yani ben hepten olduğum için yine şey olarak güçlü oluyordum sanırım e, kozalaklara göre ama hani o aynı şeyde olsaydık, yani bunun aynısını karmalar için de geçer. Yoksa karmalar hızlı hareket ediyor. Karmalar da aynı şekilde ağır çekim yavaş yavaş bir şey yapıyor. Hani bir şey yapıyorlar. Bir şey hareket etti sanki orada diye arada gidip orada oraya bakıyor, ne vardı burada, niye hareket etti. Bunu yapan daha çok karmalardı ama karmalar da kozalaklar gibi yavaş hareket ediyor. E, dedim karmaları ben ajan olarak kullanacağım. Kendi işlerine yükselteceğim. Daha çok zaman galaksisi piramitimsi havada olan o asıl o zaman galaksisiydi. Durumları buydu yani. <laughs> Anladınız mı? Ee, o yüzden de bunların beni pataklayabilmelerinin tek yolu ya beni kendi zaman dilimine getirecekler ya da benim zaman dilimine gelmeleri gerekiyordu. Peki zaman dilimleri arasında geçiş nasıl yapabiliriz? Şimdi burada o galaksiyi yapabilmemin nedeni galakside zaman partikülleri bulunmasıydı ki bunun da nedeni kendi galaksilerini patlatmasıydı ki önceki videoda kendi galaksilerini nasıl patlatabildiklerini anlatmıştım. Ama şimdi teknik olarak Ee, yani zaman partiküllerinin var olmadığı galakside zaman vardı galiba. Yani hani yoksa şey ayrıdır, hani zaman partiküllerinin hakim olduğu bir galakside zaman olayları ayrıdır. Zaman partikülleri hakim olmadığı bir galakside zaman olayları ayrıdır. Ve e, zaman partiküllerinin bir galakside hakim olması için de galaksinin kara deliğini patlatmak gerekir. Anladınız mı?
Çünkü ben hani bunların kozalaklarını da kendi galaksinin dışına çıkınca dedim kozalakları ölüyor ama e, karmalarını çıkartsam da orada benim onlara yaptığım gibi karmaları bana üstünlük taslayamıyorlardı. Çünkü ben onları kendi galaksinin dışarına çıkarttığımda neredeyse aynı zaman diliminde bulunabiliyorduk. Ama hani şimdi sanırım şeyde şey ettim, hani zaman partikülleri olmasa da dedim zamanın olması gerekiyor yani mecburu dedim. Ben bunu Reptilian Galaksisindeki diğer yani galaksiler için yani tamam Reptilian Galaksi ve o galaksi bu zaman partikülleri yok dedim. Ama burada da zamanın olması gerekiyor dedim. Şimdi nasıl olduğunu biliyorum yani atomlara kadar o partiküller baskı yaparak senin zamanında değişikliğe neden oluyor dedim. Peki dedim hani ben reptilyanlarını dedim farklı bir zaman yani vardı galiba dedim. Hani zaman partikülü yok ama zaman dilimi var dedim. E ben benim reptilyanları dedim nasıl farklı bir zaman dilimine geçirebilirim dedim. Yani benim orada yaptığım orada nasıl bana yavaş oluyorsa dedim. Ben kendimi bir üst zaman dilimine geçireyim. Bunlar da bana göre bayağı yavaş olsun dedim. Olabilir mi acaba dedim. Şimdi burada e, şimdi hani ben tam uzay teknolojisi sayesinde orada yani zaman partiküllerine hakim olduğu bir galakside zaman diliminde değişiklikleri yapabiliyorum. Ama Reptilian galaksini diyeyim. Burada zaman partikülleri olmadığı için aynı değişikliği uzay gemimle yapamıyordum. Peki ben bunu nasıl yapabilirim dedim. Dedim gezegenin çekirdeği dedim. <laughs> Orada bir şeyler var dedim. Benim kazıcılar kazıyor da kazıyor. Ne kadar kertenkeleler diyorum yani. Kazmayı da seviyorlar. Kerkenle iş vereyim kazsınlar eğlensinler dedim. <laughs> Ama şimdi ben burada bunun deneylere başlıyorum. Ama tabii kazdılar kazdılar ama bir yerden sonra kazamadılar. Bu yüzden bazı teknolojik cihazlar yaptım ben benim kertenkeleleri ki daha iyi kazabilsinler. E, kazdırmamın nedeni orada e, şimdi gezegenin belli bir yerinde şey olması gerekiyordu. <laughs> Zaman partiküllerinin çekirdeğin o belli bir yerinde zaman partiküllerinin olması gerekiyordu. Haliyle <laughs> benim kertenkeleler oraya kazıp oraya girdiklerinde e, yani oraya girdiklerinde haliyle bana göre çok yavaş hareket edeceklerdi. Ama ama <laughs> ama oraya alienlardan aşağıdayım görünmezlik teknolojiyle bir tulum yaptırıp benim kertenkelelere giydirirsem ve bunları gezegenin o noktasındaki zaman partiküllerinin bulunduğu o noktasına bunları yollarsam bunlar bana göre çok hızlı hareket edebileceklerdi. Şimdi bir de bunlar benim sadık, güvenilir, benim daşaklı adamlarım olsaydı <laughs> benim çok fena bir güçlü, <laughs> beni koruyan çok güçlü bir Reptilyan ordum, zaman ordu komutanlarım olacaktı. <laughs> Tam olarak böyle olacaklar. <laughs> Umarım burada en güvenilir, en daşşaklı, en sağlam kertenkelelerime Alienlardan aşardığım teknolojiyle yaptırdığım tulumları giydirerek oraya yollamışımdır. <laughs> Evet, sonra ben bu işlere giriyorum. Reptilyan zaman dilimi olayı bu. Normalde ben evet bazı teknolojiler yaptım çünkü oraya kazamıyorduk. O yüzden bazı bir şeyler yaptım, giydirdim bunlara, kazdırdım ta bilmem oraya kadar. Şimdi bunlardan oraya gitse oradaki zaman partiküllerine maruz kalsa geri <laughs> geri çok uzun bir süre anca çıkabilecekler oradan da. Ee, <laughs> o yüzden ben bunları bir de alienlardan o görünmezlik şeyinin bir de tulumunu yapıp bunlara giydirdim. Bir de öyle yolladım ama işte böyle yapınca benim bir üst zaman dilimime geçeceklerdi bunlar ve bana göre ben onlara böyle ağır çekimde hareket ediyormuşum gibi görünecekti. Tabii şimdi bu çok riskli bir durum. O yüzden <laughs> muhtemelen en güvenilir kertenkelelerimi, <laughs> reptilyanlarımı oraya yollamalıydım. Burada yapacağım en ufak bir hata beni bo <laughs> o hem beni hem reptilyan galaksinin boh yoluna girmesine neden olurdu. Çünkü bu reptilyanlar bir nevi baya baya üst konumda, daha doğrusu zamanın askerleri, komutanları artık ama şey olaraktan bayağı güç elde eden rep-, reptilyanlar olacaktı. Ama bunu da yapmak gerekiyordu. Çünkü e, <laughs> çünkü her ne kadar galaksimizde zaman partikülleri olmasa dahi benim bir üst zaman dilimimden bir saldırı yapabilirlerdi. Nasıl? Nasıl benim e, kertenkeleler o sayede benim bir üst zaman dilimine geçmişseler, bunları ben uzay gemisine koyup zaman partikülü olmayan bir, bir gezegene götürsem de onlara göre yine benim kertenkeleler onların bir üst zaman diliminde olacağı için onları ezebilir ve onlara da saldırı yapabilirlerdi. E, aynı şekilde bizi, benim reptilyan şeyleri de yani üçüncü şeyden gelip üçüncü zaman diliminden gelip saldırıya maruz kalabilirdik. O yüzden benim reptilyanları aslında üçüncü zaman dilimine yollamamda oradaki o zaman diliminde güvenliği sağlamamızı gerektirme babında o işe yarayabilirdi. Anladınız mı olayı? Peki ben bunu nasıl yaptığımı, reptilyan zaman dilimi olayı bu. Yani orada hani bir üst zaman diliminden saldırı yeme imkanımız vardı. Her ne kadar galaksimizde zaman partikülleri olmasa da. E, zaman partikülleri evet gezegenin çekirdeğinin o belli bir yerlerinde vardır. Oraya gidip bu partiküllere maruz kalınca bunlar atomlara kadar baskı yapıyorlar. Ama siz <laughs> oraya gidip dümdük hödük gibi giderseniz e, yavaşlarsınız amına. Ben alienlardan Geliştirdim o teknolojik tulumla bu kertenkeleleri <laughs> giydiriyorum. Kertenkelelerime tulum giydirdim. Öyle yolladım ben bunları. Bunlar bir üç, üçüncü zaman dilimine geçtiler. Bu sayede üçüncü zaman dilimi geçtiler ama işin şeyi yani o üçüncü zaman diliminden dayak yiyebiliriz hani, anladın mı yani? Ya bizim galakside zaman partikülü olmasa bile böyle bir dayak yeme imkanımız vardır. O yüzden de ben kertenkelelerimi, <laughs> reptilyanları o yüzden çıkarttıydım. Hani e, geri dönmeyi de biliyorlardır muhtemelen, anladın mı? Tulumları çıkartıp oraya oraya giderlerse herhalde e, muhtemelen e, şimdi geri dönme <laughs> konusuna e, geri dönme konusuna bilmiyorum yani. Bu tulumları herhalde üzerinden çıkartırlarsa otomatik olarak yine benim zaman dilimine de zaman dilimlerimiz eşitlenebilirdi ama ya da eşitlen oraya bir şimdi bir şey diyemeyeceğim. Ben bunları tulum giydirip öyle yolladım bu gezegenin merkezindeki o zaman partiküllerin bulunduğu yere. Buna maruz kaldıktan sonra bunlar üçüncü zaman dilimine geçtiler. Öyle orada dedim <laughs> var mı birileri dedim amına koyayım ağır çekimde seyreden orospu çocuklar var mı? Hmm, amına koyayım kalabalıklar <laughs> kalabalıklar var ya. <laughs> Yaptılar amına kodumu orospu çocuklar. <laughs> Amına kodular. <laughs> Ben sen amına koyayım dedim. Sonra ver tulumu dedim. Gittim üçüncü zaman dilimine, bilmiyorum sonrasını boş ver. Sonra e, Reptilianlar zaman diliminin ilk videosu bu olsun. Her ne kadar galaksimizde zaman partikülleri olmasa da e, üçüncü zaman dilimine geçmek ve üçüncü zaman diliminden saldırı yapmak veya saldırıya maruz kalmak mümkündür. Ama zaman partikülü bir galakside olaylar biraz daha farklı olabiliyordu. E, arada farklar var. Zaman partikülü bir galaksiyle zaman partikülü bir galaksideki o zaman dilimleri ilişkisindeki o farklılıklar vardır yani. E, şimdilik ilk video bu olsun dediğim gibi ama gördüğünüz gibi ilkokul şeyle çok da aşağılı bir şekilde basit bir şekilde anlatışımla <laughs> olayların çözüme karış, <laughs> karışmasıyla gerçekleşen olaylar sonucu çıkan e, olaylarla benim ne kadar büyük bir insan olduğumu <laughs> tabii o kısımda emin değil. Emin değilim yani. Bizim Reptilian Galaxy'nin üçüncü zaman diliminde var mıydı birileri? Oraya da bir şey diyemeyeceğim. Yoksa hani zaman partikülü şeyden birilerini çıkarsak ama üçüncü zaman diliminde olmaz yani bize göre yoksa yani. Gerçi dördüncü zaman dilimine geç. Pardon, evet. Yani gerçi ben ama yok. Neyse oralar biraz karışık. Yani ben Alien'la ben görünmezlik şeyle girdiğim için öyle oldu ama <laughs> vesaire vesaire neyse yani. Böyle şeyler olabilir yani. Ben de böyle diyeyim yani. Benim kertenkelelerde e, bir üst zaman dilimine diyeyim böyle geçebiliyorlardı. Olayları da buydu. E, geçebiliyorlardı yani. Ki geçince işte dediğim gibi hani orada başkaları var mıydı? Yani hiç yoktan iç içe evrenler modelinden dolayı vardı ama iç içe evrenler modeli bambaşka bir şey yani, anladın mı? Yoksa zaman dilimi olayından farklı bir şey galiba iç içe evrenler modeli. E biraz bağlantılar var ama biraz da farklı bir şey yani. Şimdi karma ajanlarım bana <laughs> ötecek böyle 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 bir şeyler diyecek falan falan biraz kurcalayacağız derken.
Aslında iç içe geçen evren modelleri oluşmaya başlayacak. Yoksa evren iç içe geçmiştir gibi bir şeyler var yani. E, Reptilyanlar zaman diliminin e, ilk videosu bu olsun. E, kertenkelelerimi, reptilyanlarımı bizim zamanın bir üst zaman dilimine böyle geçirebiliyordum. E, geçiyorlar. Dediğim gibi orada aslında başkaları olabilir. Yani başkaları varsa onlar beni ağır çekimde hareket ediyor şeklinde görmeleri gerekiyordu. E, anladınız mı? O kısımda şimdi emin değilim. Belki devam videosunda var mıydı, ne vardı? Ben geçtim mi kendi şeyimin bir üst zaman dilimine? <laughs> Nasıl büyük bir <laughs> vesaire vesaire. Bunlar hep e, videosunu yaparsam söyleyebilirim, hikayelerini anlatabilirim. Ama o şey bu zamanın askerlerine dair bir video yapabilirim. Zamanın askerlerine dair bir video geleceğim ki burada daha çok bulut teknolojisinden de bahsedeceğim muhtemelen. Orta Dünya büyücülere video gelecek, ee, ona göre. E, reptilyanların zaman dilimi budur. Bu konuda başka ne diyebiliyorum? Bakayım. Hmm, şey, ya ben kendi zaman partikülsüz gezegenimde bir üst zaman dilimine geçsem ve öyle zaman partiküllü bir galaksiye gidersem <laughs> ne olur? Evet, muhtemelen bununla deneme ve testlerini yapmışımdır. Yani eğer öyle olsa alien teknolojisini, yani görünmezlik teknolojisi kullanmadan o galaksiye girsem bu sefer üçüncü zaman diliminde olur muydum? Yani yoksa o zaman ben aslında dördüncü zaman dilimindeydim olacaktı. Anladın mı? Yani vesaire vesaire. Yoksa e, bu zaman dilimi olayı biraz da böyle bir şey benim gözümde. Ki benim gözüm biraz bayağı bir kanıtlanmış şekilde gerçekleşen ve bizzat yaşanmış şekilde gerçekleşen versiyonudur. Albert zaman dilimini tam olarak ne anlatıyor onu da şimdi şey demeyeceğim. Ama Albert'la Oppenheimer'kenki zaman dilimi sohbetimize bahsedeyim şimdi. <clears throat>